Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Azade her alanda dizginleri eline almak istiyor. Hüseyin'in suçunu yakalayınca koz olup değerlendirip hisselerin Sancakzade ailesinde kalmasını da sağlayacak. Önümüzdeki bölümde Azade Hande'yi Yaman ile öpüştüğünü öğrenince Hande'den nefret edecek ve sonra oğlunun acısını anlayacak. Daha fazla üz- üzmek istemeyecek Ferit'i. Ayşe ile konuşacak, ikna eder, özür dileyecek Ayşe'den. Yamansa her Sancakzade olduğunu öğrenince daha çok kolaylaşacak konağa gelmesi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.